Oy arkadan bir sıkıyor. Lan ne yapıyorsun dayı oğlum?
Ay kilimi çaldı ya. Of. Evet. Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Hadi bismillah. Şuna kanalın adı ne demiş?
Bir dakika söyleyeceğim kanka. Ya kilimi çaldı şimdi.
Oy arkadan bir sıkıyor. Lan ne yapıyorsun dayı oğlum?
Ay kilimi çaldı ya. Of.
Şu arkamızdaki bir şey yapıyor ya.
Şurada şurada.
Enemies ahead!
Helal. Oyna. Kaskı falan var mı?
Awesome.
Kanka kanalın adı Tufan Gaming YT yaz çıkar direkt zaten aramada.
Abi karşıda adam var.
Onu var, onu biliyorum, onu biliyorum da.
Şuralarda.
Watch out!
<coughs>
Evet.
Of. Nerede abi?
Tepe bakın da ya şuradan.
Enemies ahead! Awesome.
Helal. Sağdaki adamı ne yapalım ya?
Hatalıya bak. Helal.
Nereden sıkıyor? Yılan mı yapmışlar yine?
Benim gözümden kaçan lan? Atazlar. Bunlar da kimlerin nasıl bilmiyor.
Bak bak. Bak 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 bak, görüyor musun bak. Hamster faresine bak.
Öbür baygın değil mi abi? Oy, oy. Abi bot var, istiyorsan al.
Alacağım.
Watch out!
Gelirim. Gelirim gelirim.
Gel abi gel, bot beni bitirecek.
Awesome. Awesome.
Hı hı hı. Şart abim biz de zorlayalım.
Şurada kanka bir tanesi.
Enemies ahead!
Yani şeyin orada zorluyor topu.
Selamun aleyküm.
Helal be abi.
Şimdi senin arkadaşın var. Geleceksin arkadaşına koşacaksın.
Daha yok değil mi bir kişi mi?
Var var, bir şey daha var.
Ha.
Koşacaksın işte arkadaşına.
Oh.
Nerede?
Bilemedi.
Watch out!
Ha.
Bot var.
Kayıp balık Nemo. Eskiden ne izlerdim bu film var ya. Dur. Nerede bu ata ağzının arkadaşı kanka?
Orada orada çıktı abi, çıktı, koş.
Nerede?
Vur abi.
Nerede nerede?
Zorlayalım. Ağacın orada. Çıktı.
Onu baydım.
Hı.
Ya arkadaşım koşacaksın işte. Koşacaksın arkadaşına.
Ne yapıyor?
Uğraştırma beni işte. Çık koşacaksın arkadaşına. Hadi. Biz o baygına bakın baygına.
Ben bomba saldım. Oy.
Awesome.
Tamam bitti orası. Devam ki. Baygın var ağacın arkasında.
Enemies ahead! Awesome.
Ve Mersin'in ilk leşini alır.
Kankacığım idare et şimdilik yani biliyorsun.
<laughs> Yok ya.
Nasıl düşmedin lan?
Abi senin ayarların çok iyi sekiyor ya.
Yani, lan sen nasıl düşmedin? Şu karşıya geçmemiz lazım.
<coughs>
Şu soldan oynamamız lazım. Oradan gidersek nakavt oluruz.
Hadi abi.
Ha bakta bakta. Yemiyor bakta. 0 7. Lan düşsene nasıl
Awesome.
Helal be. Abi ne yapıyor?
bu.
Ha?
Of arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
12 kille.
<laughs> Aynen.
Awesome.
Güzel oldu.
Aynen güzel oldu.
We're the best.
Çok iyi maçtı. Bildirim açmayı, like atmayı, videonun altına yorum yapmayı unutmayın gençler. Kanka.